Evet arkadaşlar, takımın çok isteği üzerine saldırı hızı <laughs> Tristana deniyorum. Jungle'ım biraz üzülse de. <laughs> Ay ay. Jungle'ımı dinlemeyip direkt saldırı hızı Tristana yapacağım. Hemen supportumu da arayayım. Duysun beni şerefsiz. Saldırı hızı Tristana'mızdaki özellikler. İlk item tabii ki de Guinsoo. İkinci item mahvolmuş. Üçüncü item Runaan. Aynı Kog'Maw'daki gibi ilk 3 item değişmeyecek. Bu şekilde tarayıp geçeceğiz.
Açmış kayıt ya.
Ne yapacağım başka? Bacaklarımı açacak halim yok.
Evet,
Oğlum artık böyle. Hay YouTube diyeyim bakayım be. Can, özellikle senden duymak istiyorum bunu.
Ay YouTube.
<laughs> Can'a yaklaştır.
Can. <laughs> Can AFK taklidi yapıyor.
Can ölü taklidi yapıyor.
<laughs> Aa Celeste oğlum bu support mu?
Fark ederse terk eder. Sana merhamet etmeyeceğim. Can, ilk itemi duymak ister misin?
Son durak. Su.
Ya ne son dram, direkt Guinsoo.
Direkt.
Taramalı tüfek misali.
Ben bu Guinsoo ve Nashor'un arasındaki farkı anlamadım galiba ya.
Ya bak okuyayım sana şu Nashor'u. Nerede o Nashor? Saldırı ilave hasar verir diyor. Yüzde bilmem ne yetenek ilave edersin. Saldırının isabeti halinde. Ya oğlum normal bildiğin her saldırın sana ekstra daha fazla vurmanı sağlattırıyor. Öyle bir şey. Anladın mı? Güçlendiriyor.
Chat'te şiddetli geçimsizlik var.
Klasik. Yani Sezen Eksu'den ne beklersin? Abi benim supportum biraz kötü. Yapacak bir şey yok. Affedin onu.
Alışırsınız artık. Vur la adama bir.
Ya ne vuracağım oğlum ben farmım.
Kanka totem attım.
Kırarsın sen.
Milyar
Artık yeme. O kafam. Kafama geldi.
Artık yeme dedikten bir salise sonra yedi.
Ben vurayım. <laughs> Şerefsiz kule. Hain kule.
Alamadın mı?
Alamadım. Kule aldı. A kafam. A kafam.
<laughs>
Hepimiz. Lee Sin yukarıda. Oy, sektiren Q misali. Ya ilkten mahvolmuş da başlayabilirim biliyor musun? Bir hafiften tırsmadım değil.
Guinsoo, Guinsoo. Guinsoo, Guinsoo.
Bozmayalım diyorsun ha.
Guinsoo, Guinsoo. Tam bayağı güçlü cidden. Hani fark ettiriyor saldırı hızını direkt.
Ama direkt Guinsoo mu?
Evet. Direkt Guinsoo.
Ayakkabı falan gerek yok.
Hatta öyle yap bence, evet lan.
Adamlara git salak taklidi yap.
Bak.
Yap yap. Adamlara görmüş gibi davranma lan yap. Mal taklidi yap.
Oğlum zaten W attım bilerek. De yani yemedi. Bu W bilerek atılmıştı. <laughs> Haberin olsun.
Ben gittim siz gidin kanka. Yok yok.
Kanka ciddi ciddi burada değil miydin sen?
Abi ben de burada
Harbi ben de buradasın sandım.
Taklaya geldik.
Neyse. Bütün siperlerimi verdim.
Ben çok dedim bu.
Teşekkür ederim Jungle.
Ama şey yapsaydım bu adam salak gibi gelecekti.
Kanka zaten W attım ki amına koyayım yürüsünler üstüme diye.
Amına koyayım. Adamın mallığı.
Adamla kanka karşıdaki ADC support main.
Yani yapabileceğim
O adam maç boyu farmlayacak yani. Öyle bir agresiflik bekleme.
en büyük agresif yani hata mallık oydu. O mallığı da yemedilerse.
Adam burada.
Aa, kafam. Öldün sen orada.
Bak ya. Bak, bak, adama bak ya. Ya kanka ben bu midleri anlamıyorum ya. Neden bota yürüyor şu an?
Bu botu sevmiş demek ki.
Türk çünkü.
Aa.
Nasıl siktir.
İşi gözü bak bak.
Bir dakika.
Best duo mudur peki?
Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey dönmez ki burada.
Bütün dünyada söyle kanka gelmesin ya. Ya buna ikisi de ghost girmiş bir de beni uyuz ediyorlar ya. Bu Türkler var ya.
Sakin.
<laughs>
Küfür etme, sakin.
Allah çarpsın hiçbirinin beyni yok ya. Sana yemin ederim.
Tamam oğlum ya, sakin ol. Farmını at geç.
Çocuk gene videosunun içine sıçtık.
Oo, terbiyesiz ahlaksızlar. Kötü insanlar. Kötü çocuklar.
<laughs>
Oğlum bizim takımda harbi niye 3 tane ghost var ya? Hadi ben giriyorum da siz niye giriyorsunuz? <laughs> Adam da haklı, bir şey diyemiyorum ki.
Ben ses kapatıyorum. Yoksa tribe gelme.
Ya gelme farmını at, zaten ben de farmım şu an. Farmını at, toparlarız oyunu. Burada. <laughs> Enayi.
Güzel güzel. Biz tek yemiyoruz ya, güzel.
Aslında senin arkana geçseydi eğer direkt kule altına itecektim onu da senin arkana geçmedim al.
Ha, insect atacak diye bekledim seni.
Aynen. Onu yapsaydı eğer. Öğren misin çocuğum? Şu an iyi durumdayım ben. Ya sabaha kadar farmlasam, şu itemi bitirsem, üstüne bir de Runan'ı falan bitirsem var ya. Gitti ona. Hadi geçmiş olsun.
La kardeş ölmeyin lan.
Yapacak bir şey yok ya, ölsünler.
Raidler bitti. Amına koyayım.
Oğlum Tristana oynuyorum.
Kulenin amına koydum.
Tristana oynuyorum zaten.
Kanka kule yiyici ya açar gerçekten.
Kuleyi yedim, itemi de yedim. Orada kim yaşıyor bilmiyorum ama inşallah oynamıştır. Aatrox'muş. Vallahi oynadı gibi duruyor. Oynadı gibi. Jinx'e dikkat edin, kafanıza headshot atmasın.
Sanmıyorum yapamam. Oo, Morgana'dan güzel flash diyor lan.
Kanka zahmet olacak diyen var.
Aa, ulti basmadı amına kodumun kötürüm. Bekle. Tamam, çok güzel. <laughs> Bu ne oğlum?
Bastı da şeye bastı. Kendine bastı.
Kendine bastı.
Ona vuracağım sandı.
Bence oto bastı kanka direkt.
Ve olabilir. Oto da basmış olabilir. Saldırı hızı Tristan oğlum, bu daha açılacağım ben. Sakin olun siz. Taramalı tüfeğe dönmedim daha. Mid'de ölmediniz diye düşünerekten.
Biz sadece bu maç duvaklık bir şey de yok. Bak sana bir de buradan düşketlerini alıyoruz. Senin vurduğun yamuluyor. Güzel.
Ne olur olur yeriz. Şimdi mahvolmuş nerede? Tık. Al mahvolmuşu da. Kanka iki item ya. Mahvolmuş Runaan çektikten sonra char auto win yani. Her türlü darmadağın.
Oğlum abi şu oyunda çok az support item var ya. Kafa yiyeceğim. LoL'de olsa şu an sana bir sürü item alabilirdim amına koyayım. Yok ya, gerçekten yok. Niye getirme? Aramda mesela bir sürü item var en azından supportlar için. Arenada falan. Getirmesi bu kadar zor olmasa gerek. Evet, Zilean da böyle bir hero ya.
Yapacak bir şey yok ya. Dikkat et ama. Tamam, reseti koyduk.
Aa, unutmuşum.
Geleceğim kanka da eksekten geçip geleceğim ben direkt. Sen de geçebiliyorsun zaten. Geç direkt ya.
Aa, değişmiş.
Günaydın. Kanka adam yok zaten, alırsın.
Takımından biri kanka.
Gel yukarı oynayalım. O Wukong öldü.
Tamam. Boş. Beyz attılar ya.
Atamadı. Ben ölmeyeyim. <laughs> Öldüm.
Abi.
Neyse, enti enti güzel.
Ağır yara. Ağır yara olmasa ölmüyorsun amına kodumla. Seni pingliyor, ne yapıyorsun o? Kendi hiç ölmedi sen.
Çık kanka çık.
Yok.
Andaval ya, bir de konuşuyor utanmadan. Sanki bile isteye ben orada ölmüşüm de amına koyayım. Bu salak ölecek.
Çok vuruyor ya.
Ne amına damage'e bak ya.
Çok vuruyor.
İlla AFK alacağız amına koyayım.
Morgana öldü kesin.
O zaman bir de aklın sonu mu alındı?
Önce şey. Ana item.
Aklın sonunun verdiği saldırı hızına bayılıyorum ya.
Onu da çekeceğim zaten de şu an değil ama onu çekmem. Şu an onu çekmeyeceğim. Önce bir Runaan'ımı çekeyim. Ondan sonra aklın sonu aklın sonu yapıştırırız. Mesela o biraz daha açılırsa ölecek de. Yok açılmıyor ki çocuk ya.
Manyetik işleyici alacağım ben.
Bak onu alabilirim. Bir anda baron girmedik mi seninle? Aha, aha, yukarıda fight var. Koş. Ver bana buff.
Bak oğlum verdim ben. Bak direkt çıkıyorlar ya.
<laughs>
Aa, ne oluyor lan?
Aa, menzilden taradım oğlum.
Ölmüş amına.
Gir direkt buna. Oğlum Tristana saldırı hızı diyorum ya. Ya bazıları beğenmedi de bazıları işte oyun,
Ben bayılıyorum bu arada.
bazılarını reportladık direkt.
Kanka şaka mı?
Kanka cidden şaka mı? Nasıl çaldırdın?
Çarpı yokmuş.
Çarpın yok muydu senin? Oğlum niye soktun o zaman bize?
Olur öyle olur ya, sıkıntı yok.
Neyse bunun karşılığı
<laughs> Blue side'ına veda edeceğiz.
yani onu çaldırmayacaktın. Bu kim? Bu kim? Gejuri Jengula. Kanka yazmayı öğren önce be. Sonra birilerine laf yaparsın.
Morgana Bandle alıyor. Ya geri zekalı çarpı yok diyor amına koyayım ya. O ne enayi adamlar var ya. Bak adam Türklere söylemedi vallahi haklı bak ya.
Aşağı itsene. Aşağı itsene kanka. Can. Şurayı itmen lazım lan.
Şimdi tahsiller ama.
Ya alsın sabaha kadar. Benim ana itemim bitti. Şu an onu alıp yiyeceğim. Ananı.
Ne oluyor lan? İyi de vurdu ha lavuk.
Ay ay. Bakayım. Ejderi sallıyoruz herhalde Can. Oynarım dersen oynatırım. Güçlüyüm şu an. Eksikler de zaten. Oynarız her türlü.
Bir saniye geliyor. Bir saniye geliyor.
Seri gel oğlum.
Neyse can aldı gibi.
Şu. Baron da ömürlük olmuş yemin ederim ya.
Normal de yukarı oynarız.
Kanka çok gerideyim. Acayip slow yedim.
Taradım ben burayı da. Baba bak. <laughs> Nasıl gitti ama mermilerim?
Oho.
Mermiler çok güzel gitti ya. Hoşuma gitti.
Hepsinden geçince öyle oldu değil mi? Yoksa o kadar mı vuruyorsun gerçekten yani saniyede?
Evet ama. Kanka birikti işte. Salak biriktirdi.
Hı.
Ulti de basmadı kendine. Bir bok yapacakmış gibi. Ulti bassaydı güzel olurdu ya. Trınk diye gidiyordu. Burası...
Bak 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 bak.
Kanka oynasın bırak.
Enayi.
Korumakla uğraşma şunları ya.
Ne bileyim.
Boş ver. Gebermek istiyorsa gebersin. Baron çıkıyor, ölmeyin.
Yaşadım. Kestiler ya garip bir şekilde.
Keserlerse geliyorum. Devam oranın win gibi. Lee Sin de öyle. Öldü bizimki. Bir bok olmadı kanka.
Yaşatamadım ya. Flashladım da.
Ne yapacak bir şey yok. Satış oldu burası. Neyse itemim bitiyor. Bir item daha bitirdim. Barona girerlerse öldüler bu arada. Direkt tararım baronda. Hiç acımam. İnşallah denerler baron.
Milka. Oğlum benim köpeğim çok aç ya.
Oğlum besle köpeğini o zaman.
Oğlum 7/24 yiyor zaten hayvan.
Almıyorlar ne inatla. Anlamadım. Saçma. Red'i al kanka, gel buraya oynarız. Şu an 4 item'ım.
Blue al sen. Blue al blue.
Vallahi iyi söyledin ha. Tık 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 tık. Aynen kanka.
Ha çaldı.
Yok lan ne çalması ya.
Çaldı mı?
Çalabilir mi sence? Düşünür önce çalmayı. Onu sıkıştır, onu sıkıştır. Lan sıkıştır. Buff ver bana. Menzil var. Ya of. Can.
Yemedi mi?
Ghost'um gitti lan. <laughs> Demece bak.
Güzel demiş, güzel. Gördün mü babanın Q'yu ya.
<laughs>
4'te 4.
Ay ay. Babacım daha ne yapsın bu Tristana ya? Bazıları da utansın ya. İsim vermeyelim. Raven. Utan köpek. Türkler Müslüman. Oğlum sövmeyin ya. <laughs> Allah aşkına ya. Ne kadar terbiyesiz.
<laughs> Yine videonun içine sıçtı gider ayak.
Vallahi ne kadar terbiyesiz insanlarsınız ya. Kötü çocuklar size. Ağzınıza acı biber süreceğim en sonunda. Neyse arkadaşlar, Tristana videosu da bu şekildeydi. İtemler güzel, denenir mi denenir ama yani bana göre Kanoslamış şeyde Navori de gene iyi, bu da iyi, deneyebilirsiniz. Yani karşıda ağır bir tank olsa bu itemler iş yapar mı? Yapmayabilir. Çünkü bir yanda kasılmış bir tanka karşı biraz kendinizi eritirsiniz ama tatlı, sevdim, hoşuma gitti. Neyse, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.